Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Evil Nun'la karşınızdayım. Neden? Dün hatırlıyorsanız Evil Nun'ı oynadık sizlerle beraber. Elimize bir tane kutu geçirdik. O kutuyu ne yapacağımızı dün bilmiyordum. Bugün çok teşekkür ediyorum. Yorumlarda yazmışsınız. Bugün Evil Nun'ı bitirebiliriz. O yüzden karşınızdayım. Bu oyunu oynamışken dedim hani ikinci günde tekrar oynayıp bitirelim. Ama şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Oyunu dün save almamışım. Ve bir daha baştan oynayacağız. Tabii ki böyle speedrun havasında olabilir. Çünkü dün neler yapacağımızı çok iyi biliyoruz. Bugün yorumlarınız sayesinde de arkadaşlar kalan bölümü hemen hızlıca geçebileceğiz. Hatta arkadaşlar o yorumlarda kutuyu ne yapacağımızı yazan arkadaşların da inşallah yorumlarını tam kutuyu yapacağımız yerde göstermeye çalışacağım. Deyip bizim kırmızı gözlü rahibe teyzemizle biraz uğraşalım. Başlayalım. Ve evet, taksi sahnemizde başlıyoruz arkadaşlar. Evet, Evil Nun'ı arkadaşlar daha önceden hiç oynamamıştım. Dediğim gibi ilk kez oynadım. Yani dün ilk kez oynadım. Bu da ikinci kez oynayışım. Hani hayatım boyunca ikinci kez oynayışım. Tabii Evil Nun karakterini normalde biliyordum ama hikayesini hiç bilmiyorum. Böyle rahibeli, okullu, bilmem neli bir hikayesi var. Yorumlarda lütfen yazmanızı istiyorum. Bu Evil Nun'ın hikayesi nedir? Bu kadın niye böyle cadaloza dönmüş, biri kendinden geçmiş? Şu arabayı süren teyze çok masum bir teyzeye benziyor. Şuna baksana da şuna yani. Bu teyze biraz masum. Evil Nun niye cingoloz? Yani onu da çok da anlamış değilim. Evet, dün buraları hatırlıyorsunuz. Dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hani hikayesi neyse bunu yorumlara... Bak bak. Bu teyzeye de iyi dedim, arabayı üstümüze sürüyor. Abicim Evil Nun kafama tokmak vursun, geliyorum. Bekle. İki tokmak yiyip geleceğim. Korkma korkma, vur vur. Oh. Yarasın. Hep özlemiştim vurmasını. Evet, birinci gün başlıyoruz. Evet, başladık arkadaşlar. Şu tahtaya yazı yazma muhabbeti nedir? Bunu yazıp yazıp bizi bekletmesi çok saçma geliyor bana ama arkadaşlar bugün çok daha hızlı olacağımızı biliyorsunuz.
I call upon Baphomet,
Ya şunlar ne ya?
Mother, truth, bringer of day and night,
Ya böyle bir sürü notlar falan veriyor bize arkadaşlar. Bunları yazın yorumlara. Abi şu abi bu diye bilelim bunları. Bilirsek çok iyi olur. Belki de hani oyunun diğer geçiş yöntemleri varsa belki onları çözmüş oluruz. Şimdi abi füzü bulalım diyecektim. Sigortayı bulalım diyecektim. Çat diye karşıma çıktı sigorta.
as above, so below.
Evil Nun. Kanka sen çıkana kadar var ya, ben galiba oyunu bitiririm.
Come to me, Baphomet.
Alt katta ayin yapıyor bildiğin Baphomet Tafomey. Oha, bir tane daha sigorta. Oğlum sigortaların hepsini buldum. Bir dakikada sigortaların hepsini buldum bak. Aa, pardon, burada değildi kapı. Şurasıydı. Evil neneciğimiz gelmeden şurayı halledelim abi. Hemen önce şunu aç. Şunu da aç. Yemin ederim kadın geliyor. Başıma bela alacağım, kaç. Geldi, kesin geldi. Çok yakında bir yerde o, ben öyle bir kaçtım ama. Nerede? Nene. Yani oyunu biliyorum diye. Abi şurayı da aç.
Aa, öbür füze buradan çıkmadı. Hep buradan çıkardı lan. Neneciğim sen git, sonra görüşürüz. Arkadaşlar hep böyle oyunu geçme yöntemiyle alakalı materyalleri bize parlak parlak gösteriyor. Ama hani oyunda bunlardan başka geçecek materyal yok mu? O yüzden mi parlak bir görüntü yok? Onu da çok merak ediyorum. Şimdi gez de öbür füzü bul. Neneciğim bana bir bulaşma da şu diğer füzü bulayım ya. Ne olursun bak. Şöyle yakınlarda mı lan bu? Nenecik yakında mısın? Yakındaysan uzaklaş. Seni çok sevmiyorum. Baban da sevmezdim. Oğlum süt oğlana döndük iyice. Burada geliyor lan, bu çok yakında. Aa bak orada orada. Vallahi orada. Buradan mı gelir şuradan mı? Sat. Uy!
You're messing everything up. Come back with me.
Tamam gel oradan gel. Oradan geldi. Şuradan gidelim. Abi füz nerede füz? Füz burada olabilir mi? Aa buldum. Kaç. Tövbe tövbe çok korkuyorum lan ben bu karıdan. Şey kadından, abladan, neneden. Neneciğim sen gelmeden ben büyük ihtimal diğer eve geçmiş olacağım. Şimdi arkadaşlar bakın burayı hallettik. Şimdi buradan çıkabiliyoruz, tamam. Bunu biliyoruz ama size istediğim şu. Diğer geçiş yöntemleri var yazmışsınız. Yani farklı farklı geçiş yöntemleri var yazmışsınız. Lütfen onları yorumlara yazın. Nasıl yapacağız? Yani ben başka materyal bulamadım burada. Aa, elektriği açmadım. Allah iyiliğimi versin.
I don't have time for this. Play in your room or die.
Evin nene gelme. Elektriği açmam lazım. Abi o gelmeden şurayı açar çıkar mıyım? Bence açar çıkarım. Açtım çıkıyorum çıkıyorum çıktım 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 kaç. Oha nasıl geldin o kadar hızlı? Terbiyesiz gelme lan. Kaç kaç kaç. Neneciğim dur. Nene oradan gelirken biz şuradan gideriz. Uy yanlış yere gittim. Oğlum gene korkuyorum lan. Daha dün oynadık oyunu gene korkuyorum. Kaç şuraya kaç. Nene bu tarafa gelme, bu taraf tehlikeli. Bak burada kötü hayaletler var. Seni eze... Oğlum adamın kendisi hayalet, adamı hayaletle korkutmaya çalışıyorum.
Hey, you! Haven't to work on the laundry yet? Come here!
Gel gel. Gel burası daha neşeli. Sana güzel mekanlar bulacağım burada ben. Gözleri kızarmış kızarmış. Git bir yemek ye. Abi şu ağaçlara saklansam beni görebilir mi?
I will drown you in that fountain if you continue to be a bad boy.
O görüyor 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 kaç. <laughs> Ağaçlara saklanıyorum ben de. Şimdi şuradan gidelim. Hop. Ee, burada ne yapacaktık? Ha burada arkadaşlar levye alıyoruz değil mi? Ee, önce lev burada değil burada değil. Levyeyi nasıl alacağız? Şöyle gidelim. Şimdi yapmamız gereken şey şurayı açmak. Bunun için levyeyi alacağız. Levyeyi almak için de bize bir tane süpürge lazım. Şimdi acil süpürgeyi bulmam lazım. Şimdi süpürgeyi şurada kullanacağız. Aynen. Şu abla bize yukarıda var diyor. Oraya gideceğiz. Şimdi her yere bakalım süpürge nerede? Her yeri gezeceğim arkadaşlar tek tek ve süpürgeyi bulmaya çalışacağım. Evil Nene de tabii beni kovalamaya çalışacak. Atışacağız yani sürekli. Burada var mı? Aa burada süpürge var. Abi tek attım lan süpürgeyi. Bildiğiniz arkadaşlar şu an speedrun yapıyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Evil Nene de bu arada gelmeyecek galiba. Benden korktu tabii ki. Dostum normaldir. Bir oyunu bir kere oynayınca ikinci oynamamı ışık hızıyla bitirebiliyorum. Düşür dostum, düşür, ver aşağı. Hop tıngır tıngır. Hemen şu e, süpürgeden kurtulalım. Abi yerdeki levyeyi alalım. Koşup bunu hemen takmamız lazım. Şey pardon. E, ayak sesi var. Ayak sesi var. Ayak sesi var. Nerede? Neyse o gelene kadar şurayı aç abi ya. Boş ver ayak sesini. Uy, nasıl geldin?
That crowbar is dangerous.
Al kafana değnek. Allah.
Don't play with it.
Abi nasıl o kadar hızlı geldi? Abla bismillah. Lütfen elindeki değneği bırak. Ben arkadaş canlısıyım. Eskiden öyleydim. Abi şunu al. Nerede o?
Don't touch my things.
Arkadaşlar şimdi yukarı kata çıkmamız lazım.
That box is very delicate.
Ee, şuradan falan gidiyoruz galiba. Ay çok pis korktum. Şuradan yukarı çıkıyoruz. Ay bura kapalı. Gelme. Şuradan. Bura oda. Şuradan. Aha buldum. Vallahi buldum, dur. Aa merdiven merdiven merdiven.
Stop tattling and come with me.
Üf. Evet arkadaşlar şimdi e, yorumlarda bu kutuyu ne yapacağımızı yazan arkadaşların yorumlarını ekrana çıkaracağım. ondan geri sayıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet arkadaşlar şimdi yorumlarınız ekranın sağında solunda bir yerlerinde olmalı. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu kutuyu buradan aşağı atmamı söyleyen arkadaşlarınız oldu. Hemen atıyorum. Oğlum tutturamasaydım korkardım ha. Bayağı kötü attım çünkü. Şimdi geri gidip arkadaşlar o kutuyu oradan alacakmışız. Abi burada başka yerlere gidemiyor muyuz? Ay düştüm. Niye düştüm lan? Nasıl düştüm abi? Niye düştüm buraya ben? Hay Allah iyiliğimi versin ya. Yapılacak iş miydi bu? Kutuyu geri attım. Aşağı gitmem lazımdı, aşağı düştüm ya. Abi ya. Abi bu çok kötü bir şey. Aşağı niye düştüm? Nasıl gideceğim? Ne edeceğim ben şimdi? Ya. Abi bu şanssızlık ama ya. Geri gitmem lazım. Evil nene. Aa, o, o, yuh. O şurada mekan var. Buradan şuraya inelim. Hop. İndik. Vay canına. Abi yanlışlıkla güzel bir şey mi yaptım? Oo. Nenenin sesi geliyor. Kaç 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 kaç. Abi gelir şimdi başıma bela alırım. Şimdi arkadaşlar şuraya saklan. Şimdi yapacağımız şey şu. Lan fışır fışır var ya. Vay gizli mekan. <laughs> Burada beni bulamaz. Gizli yer buldum kendime. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey şuymuş. Ee, o kutunun içinden bir anahtar çıkıyormuş. O anahtarı alıyormuşuz ve gidiyormuşuz. Ee, bir kapıyı açıyormuşuz ve bu şekilde buradan kaçıp gidebiliyormuşuz arkadaşlar. O ne?
Evil Nun. Evil Nun'ı ele geçirdim. Boğacağım seni. Oğlum. Ne oldu? Lan suya atacaktım. Yok oldu. Neneciğim ben atmak istemedim.
How many times do I have to hit you with my hammer?
Figürün kendi atladı. Bak kuklacık kendi atladı. Senin oyuncağını kırmak ister miyim ben hiç? Lütfen bunu kötü bir şey olarak algılama. Seni sevmişimdir ondan. Hadi gel. Zaten aklın fikrin çok yerinde değil. Beynin içi kıpkırmızı kan dolmuş. O yüzden benim nereden gidip nereden gelebileceğimi bile göremiyorsun. Yani seni şurada bir hafta döndürebilirim.
Give me strength to hunt this abomination.
Beraber dolanır durarız seninle. Bu arada gözlerin el feneri gibi iyi bıldırcın yakalanır gözlerinle. Ay! Ulan takıldım oraya, az daha ölüyordum. Oğlum, bir daha seninle dalga geçmeyeceğim. Terbiyesiz. <laughs> Rahat bırak beni. Arkadaşlar şimdi evin alt katını gidip oradan e, anahtar almamız lazım. Şimdi alt kat nerede? Alt kat nerede? Evil nenecik de peşimi bırakmıyor bu arada. Alt kat burada. Hemen inelim abi, anahtarımızı alalım. Şöyle. Hop. Hop. Ah. Buldum. Tamam. Arkadaşlar bununla dış kapıyı açıp kaçıyoruz.
Stop hiding!
Buraya mı geliyor? Teyze buraya gelme. Burada senden kurtulacağım yer yok lan. Oğlum buraya gelirse yandım lan ben. Gelmez değil mi? Çıkacağım, evden çıkacağım. Teyze. Evil nene. Oğlum gözlerin çok güzel vallahi. Bak sevdim gözlerini ben aslında. Öyle kötü dediğime bakma. Tamam yok. Gelmiyor. Yırttık. Bir an gelecek diye çok pis korktum. Abi yemin ederim üç buçuk atarak geziyorum evde ya. Nerede bu? Bir şey düşürdüm. Gelecek şimdi terbiyesiz. Uş, bir şey daha düşürdüm. Kapı burası, kapı burası. Kaç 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 kaç. Uş. Uş. Geldi. E, kaçtım ama. Neneciğim dışarıda hava güzel. Gel bir hava alalım. Allah Allah. Beni çok umursamıyor. E, içeride niye tokmaklıyordun öyleyse? Umursamayacaksan. Buradayım, dışarıdayım. Bir kovala yani, bir heyecan olsun. Aa. Ne kadar ev canlısıymışsın ya. Evi çok mu seviyorsun? Geri girerim bak. Geri gireyim mi? Nenecik. Abi alarmı susturamıyor muyuz? Şimdi arkadaşlar merak ettiğim şey şu. Şu an oyun bitmedi. Demek ki görev devam ediyor. Geri girip alarmı susturacağız demek ki.
Ha şu kablo. Evil nene nereye gitti ya? Allah Allah. Nerede bu nene ya? E, alarmı çalıştırdım, nene yerinde yok. Nenecik. Bak özledim seni. Alarmı çalıştırdım diye bana küsme. Abi ne oldu şimdi? Ben alarmı çalıştırdım, çıkıyorum, oyun bitmiyor. Aa geldi, gel. Bak alarmı çalıştırdım bir saattir.
This part of the school is not for you.
Seni bekliyorum. Bir gel ya.
Keep your eyes to the board if you don't want to get hammered.
Bir heyecan yaşayalım ama. O kadar boşuna mı çalıştırdık bu alarmı? Bu arada arkadaşlar şimdi yeni görev mi açıldı? Alarmı niye çalıştırdık? Başka bir şey daha yapacağız demek ki. Tam çözebilmiş değilim şu an ama. Nene. Yani güzel kovalıyorsun ama. Kapınız bozuk. Çıkınca oyun bitmiyor. Allah Allah. Kafam bir karışmadı değil ha. Dur neneyi getireyim, neneyle beraber çıkalım. Evil nene. Nerede bu? Ya yemin ederim hastalıklı ya. Şu süpürgeyi alayım kafasına atayım dur. Ha kapının önünde bunu atarsam sesten gelir bu bak. Gelir şimdi bak. Nene süpürge var elimde gel. Gerçi şu kadar alarmın sesinden de süpürgenin sesini duyması biraz saçma olur. Süpürgenin sesini duyacağını çok zannetmiyorum ama alarm da susmuyor. Allah Allah. Arkadaşlar oyunda bir bozukluk olabilir. Şöyle biraz mahalleleri gezelim, sokakları gezelim. Oldu. Bir dakika oldu. Aa nene de geldi. Topuk topuk topuk. Nasıl da kaçıyorum ha. Neneciğim bir sonraki derse yetişeceğim. Bir ufak kaytarıyorum okuldan. İkinci derse geleceğim. Teneffüs teneffüs. Şimdi ne oldu? Yeni bir şey başlayacak galiba. Devam edeceğiz galiba. Bir şey olacak ama. Bir şey <laughs> olması lazım yani. Evet. Abi çok uzayacak ama bu iş ha. Şimdi bir yere daha geldik. Kaçıncı arabam mı oldu abi? Ben arabamı aldım <laughs> kendime. Ne, ne kadar param var? İki dakikada kendime bir Vosvos almışım. Ha bir dakika bu ben değilim. Bu teyze. Bu başka bir... Lan kutuya mı soktun beni? Oho. İşler karışıyor arkadaşlar. Beni bir kutuya sokup galiba elbise reyonuna mı attılar? İlginç şeyler oluyor şu an. Evet. Vay bir dakika. Devam ediyoruz. Tabii şuraya da İngilizce yazmasalar güzel olurdu. Ha şuradan devam edeceğiz karşıya değil mi? Evet tahtalar koymuş buraya. Buradan geçeceğiz.
Hayır. Oyunu kapattı. Niye kapattı abi? Complete. Es Aa, burayı tamamladık. Abi diğerlerini nasıl tamamlayacağız? Daha bir sürü şey var. Evet arkadaşlar. Burada da size görev düşüyor. Lütfen arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Bu oyunun diğer geçişlerini nasıl tamamlayacağız? Bunları ben bilmiyorum ama siz de yorumlara yazarsanız deneyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bugün Evil Nun'ı çok güzel bir şekilde geçtik. Sizleri çok seviyorum. Sevdiğiniz oyunlarda videonun yorumlarına yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.